Başlık parasını getirdin galiba Osman. Getirmiştim ama vazgeçtim. Muharrem amca, parayı derneğe bağışlıyorum, alın! Sağ ol Osman! Seninle iftihar ediyoruz! Bundan böyle dernek başkanımız sensin! Al kasanın anahtarını! Al! Senin sayende mahallemiz tefecilerin elinden kurtulacak! Aziz ve muhterem kardeşlerim, hepinize layık olmaya çalışacağım! Yaşa, Yaşa. Osman. Osman! Ulan Ergele! Bundan sonra parayı getirsen de... ...Sana kız kardeşimi vermeyeceğim! Aztırı lan! Ulan namussuz! Gel buraya! Kaçma! Kaçma yedim seni! Yedim seni. Parça parça sen namussuz! Kaçma! Kaçma, gel buraya! Gel buraya, parçanın çöpünü! Gel buraya! Aaaa! <laughs> Susamış ayı. <laughs> Demek para toplamak için dernek kurdular ha? Evet efendim. Osman denen her gelenin biri yarım milyon lira bağışta bulundu. Onun canına tükürmesini bilirim. Demek benim bölgedeki gazinodan haraç almış ha? Evet efendim. Yanında yeni adamlarla gelmiş. Bana hemen o Seyfi denen iti bulun. Hı hı, peki efendim. Alo, evet burada. Seni istiyorlar patron. Alo, benim bölgedeki haracı almışsın. Anlaşmayı bozdun. Sen kalleş birisin. Ne haracı? Anlamazlıktan gelme. Bir daha yaparsan seninle külahları değişiriz. Alo, patron seni istiyorlar. Alo! Bölgeme tecavüz ettin Seyfi! Bir daha yapma, affetmem! Alo! Alo! Alo? Bak Seyfi, bu sefer seni affediyorum. Bir daha benim mıntıkamdan haraç almaya kalkarsan fena olur. Biri benim hesabıma gidip başkasının bölgesinden araç toplamış. Gidip öğrenin kimmiş. Bastın efendim. Evet. Sevi Bey gelip aldı parayı. Ben kendi elimle verdim. Emin misin bizim patron seyfi olduğunu? Yemin ederim. Dedim ya ben kendi elimle verdim parayı. Allah Allah. Bunda bir iş var. Bir yanlışın olmasın? Patron parayı almadığını söylüyor. Nasıl olur? Ben kendi elimle verdim parayı. Hayret. Evet, parayı ben elimle verdim. Emin misin? Evet, eminim. Olmaz öyle şey. Yalan söylüyorlar. Maalesef doğru efendim. Yanınızda da başka adamlar varmış. <laughs> parayı siz almışsınız. Demek bize itimadınız azaldı. Size her zaman güvenim var. Acaba ortada ne dümenler dönüyor? Benim yerime parayı kim almış, araştırın! Bulun eğer geleyim! Peki efendim! Sen dışarıda bekle Kıvırcık, Osman gelince haber ver! Oldu abi! Arkadaşlar, şu Hamza ineğinden kurtulamazsak perişan olduğumuzun re... İnek şimdi bizden haraç almaya da başladı. Vermezsek her gele bir ton sopa atıyor. Vallahi geceleri uyuyamaz oldum. Vurduğu yerler sabaha kadar hep sızlıyor. Şey, iyi ama ya ama Hamza'ya bir bok olursa ben nasıl kafayı bulurum? Siz beni onun gibi dövüp kafayı bulduramazsınız. Kes ulan tantanayı Konyakçı. Ben çaresini anlattım size. Bir daha anlatayım. Birini Hamza'nın üzerine salacağız. Hamza onu pataklarken biz oraya polis getireceğiz ve polis Hamza adamı döverken yakalayıp hapse atacak. Ya ama kim Hamza'dan dayak yemek ister? Dev öyle vuruyor ki sanki insanın üzerinden otobüs geçiyor. Kimseyi razı edemeyiz. Ha, beni dövsün. Hadi ulan bu seferki dayak kuvvetli olacak oğlum. Dayanamazsın. Ama bizim Gerzek Osman'ı üzerine salabiliriz. Nasıl? Görünmezlik dümeni. Osman'a çok iyi bir ilaç bulduk diyeceğiz. Bilirsiniz o meraklı turşucudur. Sonra Hamza'nın kız kardeşi ayağına çok dayak yedi Hamza'dan. Hemen atılacaktır ilacın üzerine. Hamza da Osman'ı en iyi cinsten güzel bir hastanelik ederken... ...biz de polisle gelir Hamza'yı yakalatırız. Ve böylece o pezevenkten kurtulmuş oluruz. Yaşa ulan Arap! bu aklınla fazla yaşamazsın. Celal <laughs> abi, Celal abi, Osman abi geliyor. Tamam oldu bu iş. Hemen tantanaya başlayalım. Tezgaha kuralım. Şimdi dümenden ilaç için kavga edelim. Ha, ha, Hadi. Tamam, Hı -hı. Bak, ya bak ya. fena olacağız ha! Evladım, bırak! Ben hepinizin abisi sayılırım! Verin şunu! Şu şeyi ver bana! <laughs> sen şey ver sen de Sinirleniyorum ama! Arkadaşlar! Ver, ver, Niye birbirinizi ya. yiyorsunuz? Siz kavga etmezdiniz hiç! Bu ilaç için, Osman! Ne varmış o ilaçta, manyaklar? Görünmezlik ilacı, Osman abi. Bu ilacı içen, görünmeyen adam kılığına giriyor. O da bir şey mi deve? Ben senin suratına bir sıçayım, kenef kılığına girersin. <laughs> i̇laç bozulmadan içiyorum arkadaşlar! Uyanıklığı bırak ulan! İlaç benim hakkım! Görünmeyen adam olup Hamza'yı ben parçalayacağım! Bu şişe sayesinde doğduğuna pişman edeceğim Hamza'yı! Hamza'yı mı? Hamza'yı ve abi, hepimize kan ağlattı! Kıvırcık! Buyur abi! Aynayı getir de, aynanın karşısına geçip, güzelce bir yok olayım! Peki abi! Aynaya bakıp da şöyle zevkle bir kaybolmak istiyorum. Ver ilacı. Dur. En çok ben dayak yedim Hamza'dan. Görünmeyen adam ben olacağım aynaya baka baka. Verin ben içiyorum ilacı. Bana bir şeyler oluyor ya. Aa. Görünmüyorum! Kayboldu! <laughs> Görünmeyen adam Osman, oldum hayboldu. ben! Hayır, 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 Osman, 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 buradayım, Osman. görmüyor musun? Oh, neredesin Osman. Osman? Osman! Osman neredesin kardeşim? Allah! Osman neredesin Osman? Osman neredesin Osman? Ya Osman, Osman. söyle, nereye gittin Allah? Sen burada değil mi? Sen burada, ben görüyorum, sen burada! Vurma, vurma! Ulan bu inek fena vuruyor be! Neredeyse çenem kırılacaktı. İdare et, çaktırma! Miradi. Osman neredesin? neredesin? Osman, Osman, Allah, Osman, Osman kardeşim. Buradayım, görmüyor musun? Bana bak, sen vuruyorsun bana. Burada. Sen kim vurursan fena olursun. Durun, Durun ol, olur. kavga etmeyin ya, çocuklar. Osman'ı bulalım biz. Ya, Osman. Osman'cım neredesin? Ya, ya, ya. Allah Allah. Osman, Uçlu gitti Ulan Ziyarlar ben, ben şimdi gidiyorum, Hamdan'ın da işini bitireceğim. Yedirdik sala, sen polise git, biz de Orada kahveye gidiyoruz. Hani, göremiyorum, göremiyorum, göremiyorum. Ne oldu amca abi, hasta <laughs> mısın? Gözüme karabiber kaçtı, göremiyorum. Yıkadım para etmedi. Gel, gel otur şöyle! <laughs> koş, koş bana bir doktor getir. Şimdi abi. <laughs> Aa, beni görmediğini! Tabii göremez, görünmeyen adamım ben! Kim var orada? Kim var orada dedim! Söyle kim var orada? Kim var? Benim Osman! Beni göremiyorsun değil mi? Neredesin ulan? Sana karşıma çıkma demedim mi? Dedin ama çıktım! Hamza! Bana kardeşini vermezsen ağzına tüküreyim! Ulan seni bir görebilsem, bir yakalarsam! Asıl ben senin ağzına tüküreceğim! Göremezsin ayı! Son defa soruyorum! Bana laleyi verecek misin? Yoksa döverim <laughs> ha, döverim ha! Döv de görelim bakalım! Neredesin? Neredesin Günah elime gel! Gitti. Elime gel neredesin? Gölde Veriyor göstereyim. musun lan kardeşini hı? Ben onun ağzına tüküreyim! <laughs> Yüreği kopardı kıya. İçeride polis bey! Bu adamın yaptıklarından bıktık! Her gün on kişiyi dövüyor, on! Açın bir... aşırı, çekilin! Çekilin diyorum! Şimdi Hamza hafı yuttu! Kanun namına tutukluyorum seni! Yürü karakola! Beni görüyor musun? Görüyorum tabi! Ah. Kanun görür tabi! Ah. Ah. Hadi dağılın, dağılın! Hamza'yı dörde katladım, şimdi de beni katlayacaklar! Yürü! Seni de döveceğim! Hasta içeride doktor bey, buyurun! Şişt. Kim hasta olan Orhan? Hamza'nın gözlerine biber katmış. görmüyor abi! Eyvah! Hamza Osman'ı bir yakalarsa bu sefer garanti öldürür.